Çözdüm. Yazma derdiyle falan uğraştım. Bir saat boyunca edebiyata çalıştım. Onun Arkadaşlar ben tam e, bugün yirmi dört Ekim Salı günündeyiz. Neden Salı günü başlattığım hakkında vlogda düşünceleriniz olabilir. Çünkü dün sessiz ders çalışma vlogu çektim sizin için. Bu benim ilk deneyimimdi. Umarım severek izlersiniz. Muhtemelen ona da şuradan kartlardan ulaşabilirsiniz. Onu daha önce yayınlayacağım çünkü ee, hemen editlemek istiyorum bir an önce. Editlemesi de zevkli olur diye düşünüyorum. O zaman şimdi ben planlarımdan biraz bahsedeyim. Arkadaşlar ben bu arada önceden günlük plan yapıyordum bildiğiniz üzere. Hani günlük plan daha iyi falan filan diyordum. Ama bir süredir günlük planı yapamadığımı fark ettim. O yüzden kendime haftalık bir plan yaptım. Ee, yani haftalık planda biraz daha iyi gelmeye başladı bana artık. Yani fikirlerim değişti diyebilirim. Haftalık planda çünkü e, böyle haftalık yapacağım bütün maddeleri yazıyorum. Sonra o gün içinden hangisini yapmam istiyorsam onu seçiyorum yani. O yüzden benim için daha iyi oluyor. İstediğimi seçiyorum. Çünkü ben günlük bir plan yapmış olsaydım mesela bugünün planını dün akşam yatarken yapıyordum. Ama bugün sabah kendime atıyorum dün matematik yazmışım, bugün matematik yapmak istemiyordu canım. Ya da coğrafya yazsam coğrafya yapmak istemiyordu. Ama günlük planda vardı ve kendimi zorluyordum. O zaman da çok sıkıcı bir gün geçiyordu benim için. Hiç de verimli geçmiyordu. Ama haftalık plan olunca istediğim dersleri istediğim günü seçiyorum ve onları öyle yapıyorum. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Ya da siz nasıl yapıyorsanız öyle devam edebilirsiniz diyeyim. O zaman ben hemen e, şuna geçiyorum arkadaşlar. Polinomlar altıda kaldım ben. Rehber matematikten gidiyorum bildiğiniz üzere. Bebek adımlarıyla polinomlara serisine. Ee, ben yazıcıyı bir daha deneyeceğim. Umarım çıkarttırır bu sefer. Çıkarttırmazsa da devamını yazarak halletmeye çalışacağım. Ve benim için işkence gibi olur. Dualarınızı bekliyorum yazıcı çalışsın diye. O zaman vakit çok kaybettim. Hemen derse uçalım.
Geceden geliyorum. Neden geceden geliyor olduğumu merak ediyor olabilirsiniz. Ee, gündüz pek çekim alamadım çünkü kardeşimin telefonla işi vardı. O yüzden her neyse zaten gece falan çalıştığımı gördünüz. Anonim halk edebiyatına çalıştım. Dün şeye çalışmıştım, Türk Halk Edebiyatı'na. Onu da sessiz vlogumda izleyebilirsiniz zaten. Anonim halk edebiyatına çalıştım çünkü buralara bayağı bir çalıştım. Anonimdi, aşık tarzı falan edebiyatı falan. Ama daha anonimi halk edebiyatını dan çözdüm yani iki tane ondan çözdüm. otuz soru çözdüm benim hocam kitabından. Ee, sonrasında ise aslında önce yani önce bunların notlarını çıkarmıştım böyle. Gördüğünüz gibi. Bu, bu ve bu böyle. Böyle notlarım var. Bayağı bir çıkardım çünkü gündüz de bayağı bir çalıştım yani. Siz göremesiniz de pek fazla. Sonrasında şey yapacağım demiştim. Nerede o? Polinomlar altı. Bunu da böyle yaptım. Çalıştım. Gördüğünüz gibi. Yani burada bitti bu. Pek fazla olmadı çalışmam ama yine de böyle bir şeyler yaptım. Yarın bomba bir şekilde geliyorum.
Arkadaşlar sabah ders çalışırken beni görmüşsünüz. Ben tarih çalışıyordum. Ee, tarihten de ilk uygarlıklara çalıştım. Yani hala da çalışmaya devam ediyorum çünkü bitmedi. Havanın böyle kararmasına bakmayın. Normalde o kadar geç değil saat daha. Ama havada yağmurlu bir hava sanırım. Karardı erkenden. Bu şekilde bir durum güncellemesi yapayım dedim. Ondan sonra da sanırım matematik çalışırım yine. Problemler falan çalışacağım. Bu şekilde. Tarihten çıkarttığım not burada. Bayağı bir yazdım yine. İşim gücüm yazmakla geçiyor zaten. Ama bugünlerin güzel günlerini de göreceğiz diye düşünüyorum. Sonra da bu biyolojiden ee, şu soruları tekrar ettim. Tekrardan çözdüm falan. Fasikülü tekrar ettim. Yani bu şekilde bayağı bir yoruldum. O zaman hiç vakit kaybetmeden yarına geçelim. Bugün yirmi altı Kasım Perşembe günündeyiz. Ve ben sabah başladım ders çalışmaya. Önermelere çalışıyorum. Bayağı bir yerde çözdüm zaten. Dakika tutarak çalışıyorum. Bugün kaç saat çalıştığımı hesaplayacağım sizin için. Belki merak edenleriniz oluyordur. Ben de bayağıdır hesaplamıyordum. Bakalım günde kaç saat çalışıyorum. Onu hesaplamış olacağım hem. Ee, ve günde kaç soru çözdüğümü de hesaplarım. Ayrıca toplam. Önceden hesaplıyordum ben kaç soru çözdüğümü. Ama şu sıralar bayağıdır hesaplamıyorum. O yüzden bugün de hem bir hesaplarız hem bir bakarız. Bir de yazıcıyı deneyeceğim tekrardan. Ee, yazıcı da e, nasıl çıkartır bilmiyorum. Umarım çıkartır. Çünkü ben gerçekten yazmak istemiyorum. Arkadaşlar ben tam e, P D F'leri çıkarttırırken, bu arada çıkarttırıyor derken yazıcı çıkarttırmaya başladı. O kadar mutluyum ki. Geçenlerde neden çıkarttırmadığı konusunda hiçbir fikrim yok. Her neyse. Ben bunu çık- çıkarttırırken işte şöyle çıkarttırıyordum. Çarpanlara ayırma ikide kaldım bu arada. Şunları falan bayağı polinomları falan böyle çıkarttırdım. Her neyse. Ne oldu dersiniz? Ya yazıcının bir anda mürekkebi bitti. Çıldırmasyon yani. Tam bir tane falan P D F kalmıştı.
Bitti yani. Şimdi işin gücün yoksa gel mürekkep doldur buna. Vallahi çok zor işler ya. Allah bana yardım etsin diyerek mürekkep doldurmaya gidiyorum. Fotokopi yani çıktı almanın rahatlığını bayağı bir hissettim. Anında şak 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 böyle çözdüm. Yazma derdiyle falan uğraşmadan polinomlar yediyi bitirmiş oldum. Sonra kırk seansa A Y T matematikten ilk konuyu önermeleri çözdüm. Böyle göstereyim size. Ay açamadım. Böyle. Bu şekilde buraya kadar, yani ikinci seansa kadar işte çözdüm. Toplamda elli iki soru oldu bu da. Yani böyle bu şekildeydi. Bugün toplamda yaklaşık beş saate yakın çalıştım. Biliyorum çok az beş saat. Ama yorgunluktan ölüyordum. Sabah yediden beri ayaktaydım. Ve sadece derste çalışmadığım için işte bayağı yemek falanla da uğraştım yani. Her neyse. Bak yine her neyse dedim. Neden her neyse deyip duruyorum her dakika başı? Bunu geçelim. Sonrasında toplam kaç soru çözdüğümü merak edenler var. Toplamda üç yüze yakın bir soru çözdüm. Tamamını şu an toplayamadım gerçekten. Ama yarın tam bir sayı vereceğime size söz verebilirim. O zaman şimdilik kapatıyorum ben. Yarın görüşürüz diyorum. Arkadaşlar diğer bir günden günaydın diyorum. Sabah bir saat boyunca edebiyata çalıştım. Onun notlarını da şöyle bir gösterebilirsem. Görüyor musunuz? Şöyle. Yukarı karaladığıma bakmayın. Orayı yanlış yazdığım için karaladım. Yani böyle bir not çıkardım. Devamı da şurada. Bakın. Bu kadar not çıkardım. Şimdi ise edebiyattan yine şu benim hocamın kitabı var ya, oradaki soruları bitireceğim. Halk edebiyatı şairlerine çalışmıştım. Ee, Köroğlu, Dadaloğlu falan var ya, o konuya çalışmıştım. Şimdi de hemen hiç vakit kaybetmeden onların sorularını çözeceğiz ve bakalım kaç soru toplamda çözeceğiz. Onu size söyleyeceğim. Ve zaten sabah dediğim gibi bir saat çalışmıştık ve tekrar dakika tutup çalışıyorum.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass is green and so alive. Life is happy, but it's so.
Arkadaşlar, edebiyata çalıştım. Ee, toplamda kırk üç soru oldu. Bayağı bir test çözdüm bu kitaptan yine benim hocam. Sonrasında da zaten görmüşsünüz. Ay bir dakika. Polinomlar sekiz bitirdim. Şöyle gösterecek olursam. Tamamını çözdüm soruların. Sonrasında polinomlar dokuza geçtim. Bunda biraz zorlanıyorum açıkçası. Yani zorlandığım sorular vardı. Yapamadıklarıma falan bakacağım. Sonrasında bunun tamamını bitireceğim. Ondan sonra paragraftan kaldığım yerden kadar otuz soru çözeceğim. Ondan sonrasında da e, bu kitaptan, matematikten ikinci konuyu, ikinci seansı bitireceğim. Şimdilik planımız bu kadar. O zaman hemen yapmaya geçelim. Polinomlar dokuzda bitirdim. Nihayet. Yorucu da olsa. Paragraftan yirmi soru çözebildim. Çünkü bayağı bir gece kalmıştım. Yarın değil yani, tüm gün erken kalktığım için çok gece de bırakamazdım. Matematikten de ikinci seansa başladım ama iki sayfa falan kaldı. Tamamını bitiremedim ama bayağı bir yer yine de çalıştım. Tekrar ettim diyebilirim. Vlog burada bitti. Umarım ders çalışırken size motive olmuşsunuzdur ve sizi motive edebilmişimdir. Bir like atmayı ve aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Yorumlarınızı da dikkate alıyorum. Aşağıya yorum bildirmeyi unutmayın. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.